Merhaba, komşum Mehmet.
Merhaba.
<chuckles> Mehmetciğim, sen nasıl buralara gelmeye karar verdin? Dur şu tarafa doğru alayım seni de, çok karanlık çıktı.
Ee, <laughs>
Evet.
ben nasıl karar verdim? Ee, yani bilmiyorum, yani yılların birikmiş olduğu bir şey var herhalde böyle zamanla e, buralara geldim bir şekilde böyle. Sonra işte sizle karşılaştım. <laughs> Ve evet, ben de mutluyum.
<chuckles> Biz de çok mutluyuz seni tanıdığımız için. Şu anda Mehmet kendi kulübesini yaptı. Etrafını, e, mavi bir branda ile kapattı. Üzerine de sadece, e, kiremitleri döşedi. O da yarım galiba, değil mi?
Evet. <laughs> Yani yarım ama en azından içinde yaşanılabilir yani böyle sobayı da kurdum.
<chuckles> Ama Evet.
Küçük böyle.
Evet, sobasını da kurdu dün.
<laughs>
E, kaç yaşındasın Mehmet?
Ee, otuz bir.
Evet, gencecik gördüğünüz gibi.
Yani <laughs>
Yani buraya gelmek için aslında ne lazım? Yani, e, herkes bir şeyleri bahane ediyor ya Mehmet. Hani çocukların büyümesi lazım, yok iş lazım, yok o lazım, yok bu lazım. E, sen ne diyorsun bunun için? Sadece motivasyon mu lazım sence?
Ya motivasyon ve biraz da o cesaret, hani içindeki böyle o kıvılcımı yani böyle e, tutuştuktan sonra o kıvılcım böyle bir şekilde atıyorsun kendini buralara. Yani o cesareti yakalaman lazım. Yani yoksa herkesin içinde var hani böyle bir özgürlük, işte o sistemin kölesi olmamak, hani herkesin içinde var o ama ilk adımı atmak çok önemli. Ben o ilk adım atmış bulunuyorum diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum öyle midir ama e, kendimce öyledir. Yani herkese <laughs> yani evet, bir adım atmış bulunuyorum yani şu an.
Sen büyük bir adım attın bence. <chuckles>
Ha, tabii cesaret ya. Yani böyle bazı şeyleri,
Mehmet bu arada arkadaşlar beyaz yakalı, yani maaşlı bir eleman, bir fabrikada çalışıyor ve İzmir'den buraya gidip geliyor ve sadece bir motorla gidip geliyor arkadaşlar.
evet, evet.
Yani öyle çok kaliteli, ü, B M W falan değil yani motoru.
Yok, sattım arabayı da sattım.
Biraz, ha.
Motor yani yaz geldi motor aldık. Şimdi kış geldi. Bakalım yine e, yok.
Hava şartları seni yıldıramıyor. Hatta motorun bozuldu, o bile yıldırmadı, trenle geldin.
<laughs> Yani yani tabii trenle geldik.
<chuckles>
İşte se- minibüslerle geliyoruz. Yani bir şekilde ulaşım var yani buraya. Ee, insan evet
Evet, işte kararlı olmak budur arkadaşlar. Yoksa bahanelerinizin arkasına saklanıp çürüyüp gidersiniz. Size bahsettiğim kafa yapısı bu işte.
maalesef. Yani
Buna da çok güzel bir örnek, e, sevgili komşum. Komşumun da yerini göstereyim. Şöyle buradan pek göremezsiniz ama tam şurada. Şurada bir beyazlık var, bak göreceksiniz. Tam orası yeri. E, hafta sonları geliyor buraya ve buranın güzelliğini, doğasını yaşıyor. İyi ki gelmişim, iyi ki buradan yer almışım diyor musun?
<laughs> tabii ki de iyi ki diyorum ve yani bütün o rezilliklere veya işte o katlanmış olduğum şeylere rağmen iyi ki buradayım diyorum ve yani <laughs> ya tabii ki de yani o rezillik dediğimiz hani işte o yağmurda ıslanma, işte bir ısınmak için odun bulma, işte odun kırma, e, ne bileyim hani Yani bulduk yani.
Evet, kesinlikle buranın rezilliği, şehrin gürültüsünden bilmiyorum yeğlerim yani. E tamam, buldun İşte odunları kırdık, bak kestik.
Bunlara biz rezillik diyoruz aslında değil de yani.
Evet. <chuckles> Değil.
O rezilliklere değer yani. Onu demek istiyorum. Mesela her şeye değer.
Her şeye değer, evet. Her şeye değer.
Yani.
Şimdi biraz sonra sıcacık sobamızı yakacağız, değil mi?
Yani.
Oturacağız.
<chuckles>
Ondan sonra da bir de çayımızı da içeceğiz sıcacık, yemeğimizi de yiyeceğiz.
Evet.
<chuckles>
Yani bütün o günün yorgunluğu gidecek yani. <chuckles>
Aynen, aynen. Her şeye değer. Teşekkürler. Görüşürüz yine.
Görüşmek üzere.